Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte en güzel bir oyunla birlikte karşınızdayım. Evet. Arkadaşlar on beş dakika gelirse bunun bir bölümü daha gelecek. Ben bir maç attım, tekrar oynadım. Ben bayağı iyi oyun. Savaşçı sesi kısalım. Tamam. Şimdi girelim arkadaşlar. Bayağı iyi oyun. İsmini size sonra söyleyeceğim. Siz de yükle, yükleyip oynayabilirsiniz. Bir dakika, hadi. Hmm. Bir dakikada bir dakika süreniz var. Bir dakika. Aha. Arkadaşlar bakın, bunun özelliği bu. Kalkan. Hop, gel lan gel gel. Onu ben alacağım. Çok hop bam. Arkadaşlar aynı Brawl Stars gibi ya. Yani hiçbir farkı yok. Uy, doğradım lan. Hadi. Bakın bu da böyle. Kalkan hop hop hop. Alayım hoppa. Şu an iki yıldızım var. Şşş, dur sakin. Oha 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 oha, bizim bizi yediler. Yavaş. Aha. Allah şunu. Oh, oh, oh. Hadi lan gel gel. Oğlum hepsini ben ki öldürüyorum lan. Gel gel gel. Hadi lan. Sökmez oğlum. Son beş alır mıyız? Alırız. Evet arkadaşlar, ben burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Bayağı iyi oyun ha. Beni sardı. Şu kovboyu çıkar, çıkarmak istiyorum ya şunu. Çok güzele benziyor onu koru. Öf. Hadi. Şu an gemiyle bizi bıraktı. Hadi go go go. Go adamım. Tamam, ben bunları topluyorum. Bunlar size bayağı bir bakın. Mesela bakın, en önemlisi şu. Kalkan. Adam size vuramıyor, görüyor musunuz? Oha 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 oha. Lan dur lan. Abi öleceğim. Dur, yapma yapma. Ah. Dur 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 dur. Dur dur, bende bende. Bittiniz lan siz. Gel gel gel.
Vur lan. Ha, artistlik yapıyordu. Bakın arkadaşlar bu da kalkan. Uy, şu ikinci yıldızı da alalım. Ne oluyor lan? Aa, hadi lan. Adam doğradı lan. Oha lan. Aa. Lan hayır hayır hayır. Şş. George, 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 George. Tamam tamam beni bıraktılar. Al lan. Ne oldu lan? Düşük surat oldunuz direkt. Oha. Oha oha oha. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Beş uçak. Şurada saklanayım. Şurada saklanayım arkadaşlar. Yeah, kazandı. İşte bu. altıya üç yıldız kazandık. Tekrar oynayalım. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Bundan sonra biraz Stars'ta oynayabilirim. Tamam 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 tamam. Let's go let's go let's go. Hadi hadi. Ben de ben de gel lan gel gel gel. Arkadaşlar aynı Brawl Stars gibi. Yani hiçbir de değişiği yok. Ya alır. Lan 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 adam on dokuz canla kurtuldu. Gel lan gel gel. Ha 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 nereye oğlum? İki yıldızını alırım. Gel gel gel. Hop seni de alayım. Çok iyi, gel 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 gel. Selamun aleyküm. Hop. Oy, onu ben al almadım. Hadi. Kalkan. Gel lan gel gel. Al hop bom. Hayır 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 hayır. Ha, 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 ha. Lan. Abi. Oğlum bütün yıldızlar gitti. Bütün yıldızlar. Koş. Koş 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 koş. Oğlum bittiniz lan. Al onu. Alırız lan. Hadi hadi. Uf. Tamam bende bende. Oo! Hadi hadi hadi. Abi hayır hayır hayır. Alın alın alın. Bak o on altısını alırsak var ya. Aa! Aa adamlar adamlar adamlar. Adamlar geldi arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi alırız alırız alırız. Lan. Yeah. Arkadaşlar ben burada durduruyorum.
Arkadaşlar bu maçtan sonra ben kapatacağım ya. Yeter. Şimdilik. Şimdilik yeter. Oha. Karşı, oha, karşı takıma güçlüler gelmiş lan. Bizde ne var? Biz o bizde de varmış lan aynısı. Dal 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 dal, let's go. Arkadaşlar bunları bilerek alıyoruz ha. Lan oğlum nereye gidiyorsun lan? Bakın en önemlisi bu. Hop. Nereye? O oha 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 hop. Şşş. Kimi kimi araya alıyorsunuz lan? Lan gel lan gel gel gel. Hayır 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 hop. Lan dur lan. Son anda. Ne araya? Oo bebek. Arkadaşlar ben burada durduruyorum. Allah arkadaşlar ben burada durduruyorum. Açacağım direkt. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bay bay.